Ek yanlışlığı nedir arkadaşlar? Ek yanlışlığı ekin gereksiz kullanılması, yanlış kullanılması. Dolayısıyla bunları da bu başlık altında incelemek istedim. Şimdi bu ekleri görelim. Bir kalıp olarak da düşüneceğiz bunu artık. Birçok seneler. Şimdi belgisiz sözcükler tamlama kurduğunda tamlayan konumunda burada çoğul eki gereksiz oluyor. Birçok seneler geçti dönen yok seferinden diyordu şair ama bozuk bir cümle sevgili arkadaşlar. Şairin bunu pek umursadığını zannetmiyorum. Bunu dinleyenlerin, söyleyenlerin de umursadığını zannetmiyorum ama bizim bunu umursamamız gerekiyor. Sınavda böyle bir bilgi sorulabilir. Birçok seneler değil, birçok sene. Ama bunların istisnası var arkadaşlar. 7 cüceler. Değil mi? 3 silahşörler. Dikkat ederseniz oradaki lar eki de gereksizmiş. 7 cüceler. 2 kişiler geldi diyebiliyor muyuz? Ne diyoruz? 2 kişi geldi. Oradaki lar eki de gereksiz. Ama 7 cüceler dediğimiz zaman da 40 haramiler dediğimizde, 3 silahşörler dediğimizde yine aynı şekilde sevgili arkadaşlar bunlar kalıplaşmış özel isim mahiyetinde bunları istisna diyoruz. Dolayısıyla diğerlerinde de bozukluklara devam ediyoruz. Her türlü tedbirler değil. Ne diyeceğiz? Her türlü tedbir alındı diyeceğiz. Bin türlü çiçekler var bahçemizde. Bin türlü çiçekler değil, bin türlü çiçek diyeceğiz. Dolayısıyla bu ifadede ler eki yine gereksiz. Evet, bu konu artık pekişti herhalde. Birkaç yazarlar değil, birkaç yazar diyeceğiz. Yani lar ekinin burada, lar eklerinin burada gereksiz kullanıldığını yakaladık. Şu örnek farklı. Biz okumasını pek sevmiyoruz. Okumasını. Okuması dediğimiz zaman oradaki ı, üçüncü tekil şahıs iyelik eki. Onun okuması. Aslında bunun böyle değil, şöyle söylenmesi lazım. Buradaki iyelik eki gereksiz, fazla. Biz okumayı bilmiyoruz. Hatta şu cümleyi de kuralım. Biz konuşmasını bilmiyoruz. Evet, zaten konuşmasını demek bile yanlış. Demek ki adam doğru söylüyor. Evet, konuşmayı bilmiyor. Böyle kuruyorsa cümleyi tabii ki. Evet sevgili arkadaşlar. Aynı mantık. Bu sefer yakalıyorsunuz. Gülmesini unutturdu bize. Gülmesini değil, gülmeyi unutturdu. Buradaki iyelik eki de yine gereksiz. Şimdi NN bağlacına geliyoruz. NN bağlacının bulunduğu cümlede yüklem olumlu olmak zorunda. Ne oraya gittiğini ne de ona yardım ettiğini duymadık değil, duyduk. Yani şuradaki mame eki, olumsuzluk eki burada gereksiz kullanılmıştır arkadaşlar. Bu da anlatım bozukluğuna yol açar. NN'nin olduğu yerde yüklem olumlu olmak zorunda, aman ha dikkat. Buraya gelmemin nedeni sizi sevmemdendir. Şimdi bir kalıp söylüyorum. Nedeni gördüğünüz zaman da bir cümlede veya sebebi gözünüz hemen yüklemi arasın. Nedeni sebebi kelimesi geçiyorsa cümlenin yükleminde dandan eki olmaz. Çünkü dandan eki cümleye sebep anlamı katıyor zaten. Sıkıntıdan patlıyorum. İnşallah bu cümleyi siz kurmuyorsunuzdur. Sıkıntıdan patlıyorum. Ne demek dandan eki? Sıkıntıdan ifadesi sebep anlamını katıyor.
Değil mi? Dolayısıyla oradaki dandan eki sebep sonuç ilişkisi zaten kuracak. O zaman nedeni sevmemdendir değil, nedeni sizi sevmemdir şeklinde düzeltebiliriz. Veya buraya gelmemin nedeni ifadesinde sebebi de söylense aynı kapıya çıkar çünkü eş anlamlıdır. Gülmesinin sebebi, bakın bu sefer de sebebi kelimesini örnek vermişim. Sebebi bugün iyi bir haber almasındandır. Bakın sebebi dandır, nedeni dendir. Yani bunları dandır, dendir artık neyse bunları arkadaşlar takip edeceğiz. Rahatlıkla görebileceğiz.